Dört anasır, kırk makamın sırrı nedir? Okuduklarının ve duyduklarının dışında kendine sordun mu hiç? Bu konuda mürşidim merhum Hasan Efendim Hazretleri dört anasır hakkında ilmi leduniye zevkiyle şöyle yazdı. Canı yürekten oku ve iman et. Fizik yapımız olan şu unsuri vücutta şu elementler vardır. Sıcaklık, soğukluk, kuraklık, yaşlılık. Bu unsurların vücutta birbirine galip gelmelerinden ise sizlerin bahsettiği dört anasır meydana gelmiştir. Hararet burudete galip geldiği zaman ateşi meydana getirir. Eğer burudet hararete galip gelirse havayı meydana getirir. Kuraklık yağışa galip gelirse toprağı meydana getirir. Yaşlılık kuraklığa galip gelirse suyu meydana getirir. İnsanoğlunun etten kemikten ibaret görünümü işte bu saydığımız elementlerin birbiriyle münasebet kurmalarından hasıl olmuştur. Hava, su, toprak ve ateşi meydana getiren diğer dört unsurdan bir tanesi diğer unsurlara galip geldiğinde insan tabiatı yani huyu değişir. Ateş unsuru galip geldiğinde insan hırslı olur ve celallidir. Şayet hava unsuru galip gelirse o kişi hava gibi geçici olur ve hiçbir kararda durmaz. Bir hali daha sonraki haline uymaz. Toprak suya galip geldiğinde o kişi teslimiyetli olur. Yani Allah'ın emirlerine teslim olur. Su unsuru galip gelirse o kimse ilim sahibi olur. Zahirde bu unsurların zahir vücutta oynadığı roller olduğu gibi manevi olarak da bu unsurlar manevi vücutta isimler alarak etki ederler. Bu manevi vücudun varlıkları beş elementtir. Bir hafi, iki ruh, üç nefis, dört kalp, beş sır. Bir kimsede hafilik galip gelirse o kişi şeriatı gözler, yani şeriata halel getirmez. Ruh hali galip gelirse o kişi birlik alemini yani vahdeti sever. Dünya işlerinden hoşlanmaz. Nefis unsuru galip gelirse çokluğu yani kesreti sever. Kendisine konuşacak arkadaş arar. Yani vahdet alemi içinde olup kesret denen kalabalıkta Allah sohbetini yapmak ister. Kalp unsuru galip geldiğinde kalp gibi değişken olur. Kalbin iki yüzü olan celal ve cemale her iki yüzü de kabullenir. Değişik bir tecelli olduğundan kalp sahibi kimseye gücenmez. Çünkü kendi durumundan haberdardır. Bütün tecellilerin nereden geldiğini bilir. Anlayanlara bu bilgi kafidir. Pir Seyit Mustafa ALTUN.